Goethe der ki,
Aşk, insanı yücelten en büyük kudrettir.
ama bu sözün ilham kaynaklarından biri çoğumuzun bilmediği bir isimdi. on altıncı yüzyılın derin şairi Fuzuli. Fuzuli aşkı yalnızca iki insan arasındaki tutku olarak değil, Yaradan'a uzanan sonsuz bir yolculuk olarak anlattı. Onun mısralarında aşk sabırla yoğrulur, gözyaşıyla temizlenir, hakikate ulaşır. Fuzuli der ki,
Beni candan usandırdı. Cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şemmi yanmaz mı?
bu onun aşkı bir bağ, bir teslimiyet ve bir ömürlük sadakat olarak gördüğünün en çarpıcı ifadesiydi. Alman oryantalistler, Fransız şarkiyatçılar Fuzuli'nin eserlerini çevirdiler. Kelimelerine yeni bir hayat verdiler. Goethe, Rückert, Lamartine. Onun dizelerinde bir doğu güneşi gördüler ve bu ışık Batı'nın romantik edebiyatını besledi. Fuzuli'nin Leyla ile Mecnun'u imkansız aşkın sembolü oldu. Kasideleri ve gazelleri şarkılara, namelere dönüştü. Bugün hala Türk müziğinde, Azerbaycan mugamında ve hatta bazı Batı bestelerinde onun izini bulmak mümkün. O yalnızca bir şair değildi. O asırlar ötesinden seslenen bir köprüydü. Bize şunu hatırlatıyor. Gerçek aşk sınır tanımaz ve kelimeler yüzyıllar geçse de kalpleri